Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Minecraft'ta Kum köyü seedi göstereceğiz size. Aslında bazı kişiler Kumköy bulamıyor, Kumköy istiyorlar. O yüzden Kumköy'ü size göstereceğiz. Şimdi Minecraft açalım. Minecraft'ın nerede lan seniz? Onda mı? Değil. Minecraft neredesin? Minecraft nerede lan? Aha gördüm.
Aha be.
Şimdi ne diyoruz? Buraya adınız istediğiniz şeyi koyun.
Survival yapalım.
Buraya istediğin istediğiniz ya oğlum
İsterdin gözümü.
istediğiniz ya şeyi yazın. Ben bunu yazdım. Survival Craft'ı, Survival Craft'ı, Survival Craft'ı hiç fark etmez. Ama Survival daha güzel olur arkadaşlar yapalım.
Survival'a geç.
Ben şu an Craft'la göstereceğim size. Çünkü daha çabuk göstermek için. Ananız tövbe tövbe ya. Ya rastgele at işte. Bir Survival'da gösterelim. Size ayaklar ama yarak yazıyoruz. Şimdi biz böyle bir yerdeyiz. Hatta şöyle gidelim. Böyle gitmeyi çok seviyorum. Superman.
Yuppi.
Şu kaktüslere dikkat edin. Yoksa bu olur. Çok acıdı anne ya. Köyüme gideyim ben.
Yuppi kaybı buldum.
Çok pis. Ay, tavşan. Yaşasın köy. İşte burada kum köyü böyle. Şuradan dıkınalım ya. Ha, burada ne yiyeceğiz biz? Bok mu yiyeceğiz? Ha.
Havuç. Ye ye iç zıkkımla.
Yedik. Şimdi işte köy böyle bir yer. Burada böyle küçük küçük salak salak evler. Burada da böyle evler, evler, evler. Böyle.
This is Sparta. İşte burada öyle ev aracı var ya. İşte burada köprü falan filan. Salak. Burada köy var. Burada ev var. Burada bakın hırsızlık yapabilirsiniz. Şunu çalabilirsiniz. Evet, çalınmış. Bu şey fark etmez. Hangi şeyde olursanız ya o on beş nokta sıfırdan on üç nokta sıfırdan hiç fark etmez. İstediğiniz şeyde yapabilirsiniz. Burada bir tane sandık var. Ben giremedim eve. İşte burada sandığı çalabilirsiniz. İşte sandıkta iki tane altın külçesi, iki tane ekmektir, obsidyen, Nether'a gidebilirsiniz. Öyle beleşçilik işte. İki tane de fırın beleşten. Ya tarla, bir sürü tarla var. Hiç böyle köylüler de tarlaları dolduruyor zaten.
Bu köye dükkan yapabilirsiniz. Kendi dükkanınızı.
Tabii ilk kişi oynarsanız. Hiç yemekle uğraşmayın, tarlalardan dıkının.
Fırınla uğraşmayın. Fırında çok zaman kaybediliyor.
Tek sıkıntı ağaç, o da bununla şey yaparsınız. Doğduğunuz yere geri gidersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın.